Ve bir de düğün salonu ve gençlik merkezinin gerekliliğini söylüyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız bu iki unsuru?
Şimdi biz roman camiası gidip düğün salonlarına 10 bin lira, 5 bin lira gibi büyük paralar vermektense mahallemizde olmasını istedik. Şurada ne zorluklarla, ne emeklerle para kazanıyoruz. Çok zor gerçekten. Neden her mahallede düğün salonu var? Her mahallede gençlik merkezi var. Neden bizim mahallemizde bir spor tesisi olmasın? Gençlerimiz halı sahaya çıksın, voleybolunu oynasın, ne bileyim maçını yapsın. Bunun yanında altında veya üstünde bir düğün salonu neden olmasın? Bu insanlar bunu hak etmiyor mu? Hak ediyor. Onu da geçelim. Pazar yerinde bir yazları düğün, zaten biliyorsunuz düğün sezonları yazın. Pazar yerinde ilk setlerinde düğünlerimizi yapıyorduk. Her nedense belediye başkanımız orada ışıklandırmanın kurduğumuz demirleri kesilmiş. Oysa biz orasının kapatılarak, üstü kapatılarak romanlara teslim edilmesini isterdik. Bu gariban insanlar bütçelerinden 3 bin lira, 5 bin lira, 10 bin lira gibi düğün salonlarına vermeyip de kışın kendilerini idame ettirebilecek harçlıkları ceplerinde kalsaydı.
Büyük para.
Düğün gibi masraflar romanların biliyorsunuz büyük bir külfiyetlidir. Bizlerin düğünleri bilmiyorum. En kötüsü 100 bin liradan aşağı değildir. Bu buraya verecekleri 8-10 bin liradan borçlarını öderler. Ne bileyim kışlık erzaklarını, odunlarını, kömürlerini alırlar. İhtiyaçlarını karşılarlardı. Büyük, geniş aileleriz biz. Öyle ikişer, üçer kişilik aileler değiliz. 8'er, 10'ar kişi, en kötü 5-6 kişi bir evde yaşayan insanlarız. Bir de Akçay yolu üzerinde bilmiyorum biliyorsunuz Dallas tarafında bir düğün salonumuz vardı.
Evet.
Bunu Metin Kalaycıoğlu oda başkanımız işletiyordu. Ama öyle ama böyle 500 lira, 600 lira oranın gençlerinin çalışan yevmiyelerini veriyorduk. İşte masa örtülerinin yıkanması için verdiğimiz cüzi paralarla düğünler yapıyorduk. Çok büyük destekti bizlere. Maalesef bilmiyorum Edremit Belediye Başkanımızın ne projesi var orada. Bir şekilde veyahut da Metin Başkanımız mı ilgilenmek istemedi artık, suçu bir yana atmak istemiyorum. Gerçekten faydalıydı. Mahallemiz için çok önemli. Düğün salonumuz çok önemli. Gençlik merkezimiz. Ben isterim ki uyuşturucuya gidecek gençler orada futbol oynasın.
Evet, o uyuşturucu yasaklar çok önemli.
Yani niye yok?
Burada da ben müdahale edeyim de ben inanıyorum çok sevdiğimiz başkanımız Hasan Aslan'ın da ben bu işe müdahale edeceğini biliyorum. O da bazı zaman muhakkak ki bir şey gecikme oldu, bir şey oldu. Bu konuya da ben tabii ya ben de şüphe etmiyorum çünkü samimiyetine çok güveniyorum.
Benim hiç şüphem yok. Selman Hasan Arslan doğruyu, İyi bilen bir belediye başkanı olduğunu adım gibi biliyorum.
Kesinlikle. Ya biz seviyoruz.
Ancak tabii zaman ister. Ya bugüne kadar geçen zaman üzerinden değerlendirme yaptığımız için ona suç atamayız.
Yok yok yok. O da bir ancak daha koltuğa şöyle tam oturdu yani açıkçası.
Kesinlikle. Yani gerçekten 2 yıldır aşağı yukarı belediye başkanı. Edremit'in diğer yerlerine belki yetişemiyor şu an. Edremit'in daha büyük sorunları var. Onlarla uğraşıyor. Ben Hasan Selman Aslan'ın Edremit'e, Roman mahallelerine, gençlik merkezi, spor tesisi, düğün salonu kazandıracağına inanıyorum.
Değerli Hasan Aslan, siz de bizim dernek vasıtasıyla tanışıyoruz. Bu dediğim gibi mahallelerimize ilgi göstereceğinizi biliyoruz. Sizi seviyoruz, iyi niyetinizi biliyoruz ama biraz da öncelik vermek gerekir diye düşünüyoruz. Zaten samimiyetinizden katiyetle şüphe etmiyorsam ben de aracı gibi oldum. Aydın Bey'in bu ifadelerini de yani bu vesileyle aktarmak istiyorum.
Doğru gelmiş.